Anladım da yüzler yok. Bak.
Mülki ve mahalli idaredeki büyüklerimiz de sahamıza girmek üzereler. İşte Manavgat Kaymakamımız Sayın Nazmi Güllü ve Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Sözen Beyefendiler de sahaya teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz diyorum efendim kendilerine. Dört at, dört at. Evet, baş altında Halil İbrahim Aktürk Denizli, Osman Yılmaz Erzurum, Mustafa Kahraman Gaziantep ve Alaaddin Özeren Menemen Seyrek. Başaltı birinci grupta koşacaklar. 1 ve 2'ler bilahare final koşacak. Değerli konuklar, bugün burada Mülki ve Mahalli İdare Federasyonumuzun Sayın Genel Başkanı, As Başkanlar, Genel Başkan Yardımcıları, geleneksel spor bütün kadrosuyla, sorumlularıyla burada. Evet, baş altında start verildi. Atlar yarışa başladılar. Süratli bir çıkış ve yarış sürüyor. Evet, pistin üzerine çıkmayalım. Atlar birinci virajı döndüler. İkinci düzlükteler. Açıktan kamçı sallamak yasak. İşten atmayalım lütfen. Tecelli, hakemler uyarıyor. Son tura girdiniz. Atlarımız son tura gitti. Kime? Tecelli bir bozuk. Atlar birbirinden kopmaya başladı. Baş altında Yarışın performansı yükseliyor. Burada da 1 ve 2'ler final koşacak. Öndeki iki at kafa kafaya yarışı sürdürüyor. Evet, hakemler atları takip ediyorlar. Dedeoğlu'na bir bozuk. Köpek kırıklamadan veriliyor. Tecelli 2 oldu. Evet, hakemlerden gelen bilgiye göre görüldüğü gibi ve isimler
Tabii sen. Halil İbrahim Aktürk.
Halil İbrahim Aktürk ve Ali Dedeoğlu, Alaaddin Özören final koşma hakkını kazanmıştır. Kendilerini tebrik ediyoruz. İkinci grup.
Kask şeyden alacak. Çıkış hakemlerinden.
Çıkış hakeminde kask. İkinci grup Şahap Gürsoy Ankara, Muammer Pırlanta Konya, Mehmet Ahmet Gökçe Side, İsmail Kebapçı Turgutlu.
Diğer kameradan şeye verecek. Seyredelim abi. Tamam Osman, seyredeceğiz.
Evet, kuleye hakemler.